Efendim merhaba, hoş geldiniz programımıza ve sohbetimize. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Alemlerin Rabbine sonsuz hamd ve senalar olsun. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a kainatın zerratı ve onların mürekkebatı adedince salatü selam olsun. Bugün namaz üzerine sohbeti sürdüreceğiz. Daha önce girizgahta bulunduk. Yani küçük bir giriş yaptık. 21. sözü okumaya başladık. 21. söz iki makamıyla namaz ve vesvese üzerine yazılmış ve hakikaten insanın en mühim ibadeti olan namazı ikazlar suretinde nefsimize ders veriyor ve vesveseyi de o namazı bozmaması için yahut namaz başta olmak üzere halet-i ruhiyemizi, kalbi sıhhatimizi bozmaması için bertaraf ediyor verdiği vesvese dersiyle. Evet, biz 21. sözün baş taraflarında bir parça namaz üzerine ve bu giriş kısmı üzerine mütalada bulunduk. Cenab-ı Hak Nisa suresi 103. ayetinde ferman ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel mu'minine kitaben mevkuta. Namaz, muhakkak ki namaz, salat müminler üzerine belli vakitlerde farz kılınmıştır buyuruluyor. Biz burada salat kelimesinin geçtiğini görüyoruz. Biliyorsunuz Kur'an'da namaz geçmez. Kur'an'da namaz yoktur. Salat vardır. Namaz salatın Farsçasıdır ve biz Türkçe'de Farsça karşılığını tercih etmişiz. Türkler öyle tercih etmişler. İbadet dilini Farsça tabirlerle bu şekilde belki kurmuşlar, öyle diyelim. Mesela oruç da keza öyle Farsçadır biliyorsunuz. Aslı savmdır yani Arapçası. Mühim değil, kullanılan tabir esma değişse de hakaik değişmez. Hakikatler esmanın değişmesiyle değişmez. İsimleri değişir ama hakikatler aynıdır. Belli vakitlerde müminler üzerine farz kılınan ibadetin Arapçası salat, Farsçası namaz ve Türkçesi de zaten namaz olmuş. İşte biz bu ibadetin Kur'an'da açıkça belli vakitlere tahsis edilerek farz kılındığını görüyoruz. Bu ayet-i kerimeden alıyoruz. Belli vakitler, yani 5 vakit olarak diye de biz bunu işari olarak ifade edebiliriz. Kur'an-ı Hakîm'de namazın 5 vakit olarak farz kılındığına dair işari bir takım emirler var zaten. Bunun açıklamasını merak edenler, yani neden 5 vakit? Şimdi neden namaz? 21. söz. Neden Peki beş vakit? 9. söz. Bu sözler okunduğu zaman namaz üzerine etraflıca bir hikmet dersi alınmış olur. Namazı bu sözlerde, bu risalelerde tarif etmiyor. Yani rükünlerini, farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini söylemiyor. Çünkü onlar zaten en basit temel İslami bilgiler. Her yerden öğrenilebilir, her yerden alınabilir bu bilgiler. Fakat esas hikmeti üzerine bir kısım izahlarda bulunuyor ki insana bu zamanda lazım olan da daha çok budur. Evet, biz namazın neden Cenab-ı Hak tarafından emredildiğine dair Risale-i Nur'da çok dersler görüyoruz da burada 21. sözde nefsin bu konuda iknası hedeflenmiş. Nefisle bir mücahede var tabiri caizse, ikazlar şeklinde nefse ders veriliyor. Yoksa namazın hikmeti sadece bu derste sınırlı değil. Namazın hikmeti üzerine küçük sözlerde 4. söz, 5. söz gibi dersler, bilhassa tekrar edelim 11. söz mesela namazın hakikati üzerine yazılmış en geniş derslerden biridir. Ve ilahir, yani namaz üzerine böyle çok dersler var. Burada namaz hususunda tembellik eden nefse ikazda bulunuluyor. Namazın hikmeti ona kuvvetli bir şekilde ders verilerek nefsin hortumu bükülüp namaza karşı gelmesin, namaza direnmesin isteniyor. Nefis terbiyesi üzerine yazılmış bir ders yani. Yahut şöyle diyelim, nefsi namaz hususunda terbiye etmek için yazılmış bir ders. Yoksa bütünüyle namazı işte bu derste anlatıyor demiyoruz. Risale-i Nur'da çok dersler var namazla ilgili. Çünkü bütün ibadatın fihristesi namazdır. Namaz böyle çok kısa bir derse sığdırılmış da değildir yani. 9. söz yine söyleyelim. Peki neden beş vakit sorusuna cevap veriyor. Orada da aklımıza ve kalbimize mukni delillerle namazın beş vakte tahsisi ders veriliyor. Burada nefis ikaz ediliyor. 9. sözde beş vakit olarak gösteriliyor ve 11. sözde namazın neden insan üzerine farz kılındığına dair hikmetler beyan ediliyor vesaire. Bunları derli toplu olarak okuyanlar namaz hususunda inşallah üşengeçlikten varsa eğer üşengeçlikten kurtulabilirler ümidindeyiz. Evet, kurtulabiliriz ümidindeyiz. Biz kendimizi de katarak elbette söylüyoruz. Şimdi zamanın birinde Üstad Bediüzzaman'ın çevresinde sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam ona demiş.
Namaz iyidir fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur, bitmediğinden usanç veriyor. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra Üstad Bediüzzaman nefsiyle yaptığı bir muhasebede aynı sözü işitiyor. Nefis aynı sözleri söylüyor ve o zaman anlıyor ki tembellik kulağıyla bütün nefisler aslında şeytandan aynı dersi alabilir. Ve anlaşılan şu sonuç olarak bütün nüfusu emmare aslında bu sözü söyleyebilir. Yani namaz kılmak hoştur fakat günde 5 defa çoktur, bitmediğinden usanç veriyor. Demek ki bunu aslında şeytan söyletiyor, söyleyen nefis olsa da söyleten şeytandır. O zaman ben dahi dedim, madem nefsim emmaredir, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez, öyleyse nefsimden başlarım diyerek söze nefsinden başladı, nefsine hitapla başladı ve dedi: Ey nefis, cehli mürekkep içinde, tembellik döşeğinde, gaflet uykusunda söylediğin şu söze mukabil 5 ikazı benden işit. Efendim burada 5 uyarı var. Niçin? Kim uyarılır? Uykudaki. Kim dürtülür? Tembellik eden. Yani biz mesela çok üşengeçlik eden kişiyi gördüğümüzde yapması gereken çok önemli bir işi yapmayan ne yaparız? Uyarırız. Olmadı dürteriz. Yani hareketlenmesini sağlamak için hatta fiziki müdahalede bulunuruz. Ya bir çocuk mesela yapması gereken önemli bir vazifesini yapmadığı zaman ne yapıyoruz? Sözlü olarak ikaz ediyoruz. Dinlemezse biraz daha fiziki müdahaleyle yaptırmaya çalışıyoruz. Şefkatle, lütufla. Çocuk için farklı, nefis için nefse o kadar şefkat etmek biraz riskli. Nefis şımarabilir. Nefse biraz daha sert söylemek lazım. Çocuk gibi olmaz yani. Fakat nefiste çocukluk vardır. O sebeple bu benzetmeyi yapıyorum. Bir de bir cehalet var nefiste, bir tembellik var ve bir gaflet hali var. Nefsin özellikleridir. Hele bu zamanda tam bir cehli mürekkep içindedir nefis. Ne demek? Bilmez, bilmediğini de bilmez, kendini bilir zanneder. Buna cehli mürekkep deniliyor efendim. Mürekkep yalamış cahil denilir ya bazen mesela. Bazıları şimdi mürekkep yalamak tabiri oradan geliyormuş. Öyle biliyorum, yanlış değilse eğer. Şimdi kitap sayfaları parmakla çevrilirken mürekkep, çünkü parmağı şimdi dilde ıslatılıp sonra çevrildiği için sayfalar. Şimdi o ıslak parmakla mesela şey olur, böyle hafif ıslanır, ondan sonra mürekkep bulaşır. Sonra o mürekkep dile ve dudağa bulaşır. Onlara denilirmiş çok mürekkep yalamış diye. Yani çok kitap okumuş manasında mecazi bir tabir. Evet, cehli mürekkep. Güzel bir mecazı bir ifade aynı zamanda. Mürekkep yalamış cahil.
Alim görünmek için yapıyor tabii ki bunu. Fakat bu işin mecazi tarafı. Kelime manası itibariyle cehli mürekkep, başta söylediğim. Bilmez, bilmediğini de bilmez, kendini bilir zanneder. Biliyorum der yani. Bu çok tehlikeli bir kişilik tipidir. Nefsimizde bu varsa acilen bunu tedavi ettirmemiz lazım. Bilmiyoruz fakat kendimizi biliyoruz zannediyoruz. O çok tehlikeli işte. Buna cehli mürekkep deniyor. Bilmez, bilmediğini de bilmez, kendini bilir zanneder. Aleme ders vermeye kalkar bilmediği konuda. Bunlara cehli mürekkep deniliyor. Nefiste bu özellik vardır. Hele bu zamanda, hele bu zamanda. Yani kullandığı araç gereçle kendisini çok alim zannedenler yok mu? Eskiden hadi mürekkep yalayarak yapıyormuş insanlar. Bugün işte kılık kıyafetiyle, davranışlarıyla, bazen yanında kitap taşımasıyla, okumadığı kitabı taşıyan çok adam var mesela. Ya da okumadığı kitapları evinde bir dekoratif malzeme olarak kullanan insanlardan bahsediliyor mesela. Yani kitaplık alıyor, kitap koyuyor. Neden? Çünkü gelen giden onu okuyor bilsin. Bu çeşit. Yani zamanımızda hele her şey gösterişle ilişkilendirildiği için gösteri sanatları bu zamanda çok yayıldı. Evet, hepimiz o gösteri sanatlarının içine bazen girebiliriz belli durumlarda ama en kötüsü bu ilim konusunda. İlim konusunda gösteriş insanı çok rezil durumlara düşürür. Aman dikkat edelim. Bilmediğimizi bilelim de bari bize öğretsinler. Yani bilmediğini bilen iyidir. Neden? Hiç olmazsa öğrenmeye yönelir. Kendi cehlinin farkındadır. Bilmediğini bilmeyense çok tehlikelidir. Bir de kendini alim zannediyorsa hele hiç yanına yaklaşmayın. Onu ikna edemezsiniz zaten. Nefiste maalesef bu var işte. Cehli mürekkep içinde. Bir de nefsin bir ikinci özelliği, ikinci hastalığı tembellik. Tembellik döşeği diyor bakınız. Tembellik döşeği. Bu cehli mürekkeple ilgili demin söylediğim şey, yani mesela bir kısım insanların bugün bilgisayar kullanabilmesinden hareketle onları alim falan zannetmeyelim. Akıllı telefon kullanıyor diye alim zannetmeyelim. Yahut ya evinde çok kitap gördük de çok alim demeyelim. Yani işte elinde tableti hiç düşmeyen adam sürekli o tabletten herhalde faydalı şeylerle uğraşmıyor. Fakat bazı böyle görüntü ve imajlar var zihinlerde. Yani böyle çok giyimi kuşamı, işte kullandığı aletler çok böyle modern ise, diyelim ki gösterişli ise o aletlerin onu çok alim yaptığı zannediliyor yani. Akıllı telefon kullanan herkes akıllı mıdır sizce? Bilmiyorum. Telefonu akıllı olanların hepsi akıllı mı?
Bu çağ için söylüyorum. Yani cehli mürekkebin tespiti giderek de zorlaşıyor, onu söylemeye çalışıyorum. Hele bir de işte diplomalı cahiller denilen topluluk var ki, yani okumamış okuyor gibi yapmış. Öyle böyle bir şekilde okulu bitirmiş, üniversiteyi bitirmiş, yapmamış yapıyor gibi yapmış, okumamış okuyor gibi yapmış ve sonunda bitirmiş. Aslında bitiriyor gibi yapmış. Böyleleri de var. Bu çağ böyle. Nefisler onun için çok dirençli. Hele o diplomalı cahilleri ikna etmek daha zordur biliyorsunuz. Halbuki şu söz bir anda balona iğne dürtmek gibidir. Onun bütün havasını indirir. Halbuki tahsil insandaki biliyorsunuz cehaleti giderir. Fakat adam etmez. Onda eşeklik baki kalır demişler eskiler. Çok manidar bir söz. Affınıza sığınarak söylüyorum. Yani aslında o şimdi okudukları kendisini bilir zannettiriyorsa o daha da kötü zaten. Halbuki bildikleri bilmediklerinin yanında ne kadardır ki? İnsan okudukça daha az şey bildiğini anlar. Bildiklerinin bilmedikleri yanında ne kadar küçük olduğunu görür. Küçüklerse birazcık öğrenince her şeyi öğrendim zanneder. Bu böyledir zaten. Büyükler öğrendikçe öğrendiklerinin, yani bildiklerinin, yani kendisine bildirilenlerin bilmediklerinin yanında ne kadar küçük olduğunu görürler. Küçükler küçücük bir şey öğrenince kapları küçük olduğu için dolarlar ve her şeyi öğrendiklerini zannederler. Zamanımızda bunlar çok var. Etrafımıza bir bakalım, göreceğiz. Evet, her neyse. İkinci bir özelliğe tekrar vurgu yapalım. Tembellik döşeğe benzetilmiş. Tembellik döşeğinde nefsin özelliği sürekli işsiz, atıl bir vaziyette eğlenmek ister. Tembellik bir döşektir. Yani o döşekte insan ne yaparsa onu yapmak ister. Tasvire hacet yok herhalde. Evet, bir de gaflet uykusu dedi. Cehli mürekkep, tembellik, gaflet. Üçü birleşti. Yani insan uyuyor işte. Nefis insanı uyutmak istiyor yani. Tembellik döşeğinde, gaflet uykusunda. Tembelliği döşeğe, gafleti uykuya benzetiyor. Niye uyku? Gerçeklikten kopmak demektir. Uyku hali gerçeklikten kopuştur biliyorsunuz. Neden? Yani bildiğimiz şehadet alemindeki gerçeklikten kopmaktır. Başka bir aleme girmektir. Sanal bir alemde yaşamaktır. Misal aleminde yaşamaktır. Evet, o mesela gaflet uykusu tabiri bize bunu çağrıştırıyor. İnsan gaflete düştüğü zaman gerçeklikten kopar ve kendi hayalinde görmüş olduğu şeylerle hayatı tanımlamaya kalkar. Aslında hayatın gerçekliğinden uzaklaşır. Gafleti tarif edersek bunun manası daha iyi anlaşılacak belki de. Malumunuz gaflet İnsanın başta Allah'ı unutması, sonra Allah'ı unuttuğundan tokat yiyip nefsini unutması. Çünkü Allah ayet-i kerimede açıkça ferman ediyor. Allah'ı unutanlara Allah kendilerini unutturur. Bu ayet-i kerime ile bildirilmiştir. İkincisi, Allah'ı unutana Allah'ın nefsini unutturmasıdır ki nefsini unutmaktır. Gafletin ikinci unsuru ya da derecesi. Üçüncüsü, Allah'ı unutan nefsini unutur. Nefsini unutan ibadetini unutur. Allah'a karşı sorumluluğunu unutur ve kendini ibadetle mükellef saymaz mesela. Dördüncüsü ise öldükten sonra hesaba çekileceğini ve mutlaka cennet ve cehennem gibi iki akıbetten birinin kendisini beklediğini unutmaktır. Gaflet bu dört mertebesiyle insanı sararsa ki nefis işte buraya düşürmek istiyor insanı. Şeytanla birleşen nefsin insanı sürüklemek istediği maalesef karanlık çukur burasıdır. Buraya düştükten sonra da tutunacak yer yok. Artık esfel-i safiline doğru yuvarlanır gider insan. Allah'ı unutan nefsini unutur, nefsini unutan ibadetini unutur, ibadetini unutan ahireti unutur. Dolayısıyla esfel-i safiline doğru yuvarlanmaya başlar. Ondan çıkış için bu ikaza ihtiyaç var. İkaz. Onun için bu ders ikazlar şeklinde yazılmış. Neden? Gaflete çünkü verilen bir ders. Gaflet halindekine verilen bir ders. Gaflet halindeki nefse verilen bir ders. İkaz yani uyandırma, uyarı manası. Peki birinci ikazla başlayalım o zaman. 5 ikaz var burada. 5 uyarı alacak nefsimiz. <clears throat> Bu dersten inşallah hakkıyla istifade ederiz de nefsimizi biz de uyandırabiliriz. Gafletten uyandırıp, tembellik döşeğinden kaldırıp sonra cehli mürekkepten kurtarmaya çalışırız nefsimizi. Bakınız, tembellikte bir döşek benzetmesi var, gaflette bir uyku benzetmesi var. Gaflet uykusundan uyandık. O zaman tembellik döşeğinden kalkacağız ve cehli mürekkep hastalığından kurtulmak için harekete geçeceğiz. Bu 5 ikaz belki bizi bu şekilde 3 aşamalı olarak toparlayacak ve hakiki vazifemize sevk edecek, şevk verecek. Her ikaz belki içimizde bir şevk uyandıracak ve nefsimizin böylece dizginini tutacağız inşallah. Ey bedbaht nefsim! Ey kendi kendine zarar veren, kendi yıldızını söndüren, kendi bahtını karartan ve kendi yaptığı tercihlerle, yanlış ve kötü tercihlerle kendi önünü karartan, hayatını karartan. Burada aslında bedbaht kelimesi bu manada anlaşılabilir. İnsanın kendi hayatında Cenab-ı Hak'tan gelen çok marifet nurları var. Fakat eğer yanlış ve kötü tercihler yapar da ışığa sırtını dönerse kendisi karanlıkta kalır. Sırtı ışık alsa bile önü almadığı için baktığı yer karanlıktır. Ey bedbaht nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Niye bedbaht dedi? En bedbaht adam ahireti unutan ve bu fani hayata aldanandır. O bütünüyle zaten zarar etmiştir. En bedbaht adam Allah'ı unutan, nefsini unutan, nefsini terbiyeye çalışmayan ve dünya hayatında yapması gereken vazifeleri unutan, terk eden, ahiretteki hesaba çekileceğini düşünmeyendir. Bunun sebebi evet ahireti unutmaktır. Dünyayı ebedi zannetmektir. Acaba ömrün ebedi midir? Ömrün sonsuz mudur? Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Niye burada böyle dedi? Şöyle biraz yaslanıp düşünelim. Hiç kat'i senedin var mı ki sana bir söz verildi mi? Elinde buna dair bir söz bildiren senet var mı? Neye? Gelecek seneye çıkacaksın. Hatta yarına kalacaksın. Var mı elinde kat'i bir senet? Dehşetli bir uyarı aslında. Birinci ikaz sarstı. Biz halbuki dünyayı ebedi zannettik. Bu fani hayatı baki zannettik, aldandık, bütün bütün zayi ettik. Bu haldeki nefse yapılacak en ciddi uyarı, aklını başına al. Ömrün ebedi midir? Zararın neresinden dönsek kârdır? Uykunun neresinde uyanırsak uyanıklıktır. Netice itibariyle uyanıklıktır. Cenab-ı Hak inşallah hani bu sarsıcı kıyaslarla bizi uyandırsın. Acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Niye böyle dedi? Tekrar düşünelim. Niye seneden yarına geçti? Efendim insan hayatında bir yıllık planlar yapar genellikle. Öyle değil mi? Yani bu sene şunları yapacağım, bu sene şunları yapmayı düşünüyorum deyip ona göre genellikle planlamalar yapıyoruz. Hayatımızda senelik dilimler halinde ömrümüzü düşünüp öyle yaşamaya çalışıyoruz. Şimdi bir senelik planlamayı yapan nefse şunu demek lazım ilk başta. Bir sene yaşamaya dair elinde bir senet var mı da bir senelik plan yapıyorsun?
Yok. Peki geçtik. Aslında yarına kalmaya senedin var mı? Senenin 365'te biri. Yani şimdi bu sefer sene ölçüsünde en küçük birime gittik. Yani zaman ölçümünde seneden güne gittik. Bir gün dahi yaşayacağımıza dair elimizde bir senet var mı? Yok. Yarına kadar kalacağımıza senedimiz yok. Öyleyse insana yapacağı lüzumlu vazifelerde usanç vereni tespit etmemiz lazım. Bizi usandıran nedir? Yapmamız gereken lüzumlu işlerde tevehhüm-i ebediyettir. Yani sonsuza kadar yaşayacağını düşünmektir. Ve sonsuza kadar o işi yapacağını düşünmektir. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır, hem faydasız gidiyor. Elbette onun 24'ten birisini <clears throat> hakiki bir hayat-ı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek. Usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike sebep olur. İnsanın o tevehhüm-i ebediyet vehmi kırılırsa, yani sonsuza kadar yaşayacağı vehmi kırılırsa, ilk adım atılmış olduğu uyanması konusunda. Hey dikkat et, sonsuza kadar yaşamayacağız burada. Belki yarına bile çıkmayacağız. O zaman keyif için ebedi dünyada kalacak gibi niye nazlanıyoruz ki? Biz buraya çalışmaya geldik gibi mesela nefsimize ders verirken. Eğer anlasaydık ömür az hem faydasız gidiyor. Yaptığımız pek çok işin ne dünyada ne ahirette bize bir faydası olmayacak. Dikkat edelim. Günlük meşgalelerimizi şöyle alt alta yazalım. Bugün şunları yaptım. Bugün bunları yaptım. Bugün bunları yaptım şeklinde listeler çıkaralım. Yani bir günlük tutalım. Allah aşkınıza yaptığımız işlerin bir oranlamasını yaparsak, bir nispetini, oranını bulursak, kaçta kaçı dünya ve ahirette işimize yarıyor ki? Bunların hepsine maleyani deniliyor o zaman. Çoğu boş. Ebedi dünyada kalsak belki gene işimize lazım olmayacak şeylerle kimi zaman uğraştığımızı göreceğiz. Hakikaten şöyle bir haftalık bir liste tutsak mesela. Bir sene belki biraz uzun da bir haftalık. Her gün yaptıklarımızı ayrıntılarıyla yazsak ya da bir kayıt tutulsa da biz bunu izlesek. Yaptıklarımızın ama kayıt tutulduğunu bilmeyeceğiz. Bilirsek ona göre davranabiliriz. O nefis çok uyanık. Yani orada tuzağa düşmez. O zaman çok faydalı işlerle meşgul oluverir kayıt altındaysa.
Halbuki zaten alınıyor kaydımız ama maalesef bu fiziki kayıtları görmediğimiz için, kayıtların daha doğrusu fiziki olarak tezahürünü görmediğimiz için yokmuş gibi yaşıyoruz yani. Yaptıklarımızın aslında ekserisine bakarsak faydasız gidiyor. Elbette onun 24'ten birisini hakiki bir hayat-ı ebediyenin saadetine medar olacak. Toplam günlük hayatımızın günlük 24 saat olduğunu biliyoruz. Onun bir saatini ayırsak ne yapar? O zaman bütün ömrümüzde 24'ten 1 olur. Çok uzun değil. Yani 24 senelik hayatımızda toplam o zaman bir sene ibadet etmiş oluruz. Yani 24'ten 1. 24'te 1 ölçüsünü alıyoruz yani. 1 bölü 24. Böyle ebedi bir hayatı ve saadeti bize kazandıracak bir büyük kazanç için bunu sarf etmek akıllıca değil midir? 24'ten biri. Zaten geri kalan 23'ün çoğu da lüzumsuz işlerle geçip gidiyor. Ama birini ayırıp ebedi güzel bir hayatı bize kazandıracak. O hayatta bizi mutlu edecek bir işi yapsak. Hem de bu iş çok güzel, hoş, rahat, rahmet bir iş olsa, bir hizmet olsa. Evet, bu akıl gereğidir. Akıllı adam böyle yapar. Ebedi hayatını kendine kazandıracak bir hoş, güzel, rahat, rahmet hizmeti yapıverir ki ebedi hayatını kazansın. Usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike sebep olur. Kazanç çok büyük, harcanansa çok az ve aslında çok zevkli. Zevkli bir iş yapacaksınız, sevimli bir iş yapacaksınız, güzel bir iş yapacaksınız, yaparken hoşlanacaksınız, yaptıktan sonra rahatlayacaksınız. Böyle bir işi yaptığınızdaysa kazanacağınız, burada çektiğiniz küçücük bir zahmetle kıyaslansa zaten o zahmet çölde kum tanesi kadar bile olmaz. Güneşin zerresi bile olmaz. Yani o kadarcık küçük bir zahmet neticede bize ebedi, yani sonsuz bir saadeti kazandıracak. Nefsi bu şekilde iknaya inşallah çalışacağız. Şimdi birinci uyarıyı aldık. Hoş bir zevki ve bir iştiyakı inşallah bununla içimizde uyandırmaya çalışıyoruz. Nefsimizi namaz konusunda iknaya çalışıyoruz. 24'ten 1 ebedi saadeti kazandıracak.
Hiç hükmündedir. Verdiğimiz hiç, kazandığımızsa kıyas kabul etmez bir güzelliktir. Harcadığımızla kıyaslanmaz bir kazançtır, güzelliktir. Evet efendim, burada birinci ikazı 21. sözde namaz dersinde okumuş olduk. Okumayı sürdüreceğiz. İkinci ikazla nefsimizi yine beraber ikaz etmeye çalışalım. Birlikte bu dersi mütalaa edelim. Sizleri davet ediyoruz. Buluşmak üzere. Hepinizi Allah'ın birliğine ve rahmetine emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.